Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere geçmiş kavimleri Cenab-ı Allah helak ederken helak yolu olarak kullandığı sayha ve hasıptan bahsedeceğim. Sayha, kuvvetli, güçlü bir ses anlamına geliyor. Hasıp da e, gökten inen taş yağmuru anlamına geliyor. Cenab-ı Allah'ın insanları helak için kullandığı iki yoldan birisidir bu. Değerli izleyiciler, daha önceki bir programımızda da bir derece e, ifade ettiğimiz gibi sayha tek düze bir azap çeşidinden ibaret değil. Kıyamet kopacağı zaman İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürdüğünde çıkardığı ses, surun çıkardığı ses sayhadır. Geçmiş bazı kavimlerin helaki esnasında Cenab-ı Allah'ın e, çıkarttığı, Cenab-ı Allah'ın gönderdiği o helakete, felakete çıkarttığı ses, o da sayhadır. E, her ne kadar bu sayha denilen şey güçlü ses anlamına geliyorsa da bu felaketler, helaketler sadece sesten ibaret olan şeyler değil. Bu sesin içerisinde başka unsurlar da bulunabiliyor. Ama önce e, surun çıkardığı sesin de bir sayha olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah Kaf suresinin kırk birinci ve kırk ikinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ. Ey Muhammed, çağrıcının yakın yerden sesleneceği gün o sese kulak ver. Yani e, İsrafil Aleyhisselam'ın o çağrıcı odur. Yakın yerden seslenecek. Şimdi o öyle bir sayha olacak ki e, sanki İsrafil Aleyhisselam hemen yanınızdadır. En yakınınızdan, hemen yanınızdan o sesin geldiğini işitiyor gibi olacaksınız. Evet, herkes e, mahşer meydanında e, toplanacak ve işte bu dünyanın e, her yerinde insanlar bulunacak. Hem sadece kıyamet anında e, kıyametin son anını gören insanlar değil, dünyanın kuruluşundan ta kıyametin kopuşuna kadar bütün insanlar sanki İsrafil o suru kendi yanında üfürüyormuşçasına o sesi duyacaklar. Şimdi o surun çıkardığı sesin böyle bir özelliği var. Ve Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Allah o çağrıcının yakın bir yerden sesleneceği gün o sese kulak ver.
يَوْمَ يَسْمَعُونَ الصَّيْحَةَ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ يَوْمُ الْخُرُوجِ. O gün insanlar Hakka çağıran o korkunç sesi işiteceklerdir. O gün insanlar Hakka çağıran o korkunç sesi işiteceklerdir. Yani İsrafil'in sure üfleyip de çıkardığı o sayhayı, o sesi işitecekler. İşte bu kabirlerden çıkış günüdür. Yani ne zaman insanlar kabirlerinden çıkacaklar? İsrafil aleyhisselam sura üfürdüğü zaman. Bu e, bir nevi kelam kitaplarımızda İsrafil aleyhisselamın sura üfürüşünün ikinci seferi oluyor. Sura üfürdüğünde birinci seferinde e, bütün canlılar ölecekler, kıyamet kopacak. İkinci sefer üfürdüğünde de herkes kabirlerinden çıkacak. Yani tabii o diriliş keyfiyeti başka bir şey. E, yani nasıl çıkacaklar, nasıl gelecekler, o konuda şüpheye mahal yok. Çünkü yaratan Allah'tır. Yaratıcının her şeye gücü yetiyor. Dolayısıyla e, insanları kabirlerinden çıkaracak olan da her şeye gücü yeten Allah'tır. Dolayısıyla efendim şu denizde bu olmuştu, bunu balıklar yemişti, bunu canavarlar parçalamıştı. Bu da nasıl diriltecek diye düşünmemek gerekiyor. Çünkü e, insanlar o zaman dünyada taşıdıkları o son cesetleri tam olarak o şekilde dirilip gelmeyecek. Hadiste ifade edildiğine göre acbu zenep denilen gözle görülemeyecek kadar e, küçük olan, işte her insanda e, bulunmuş olan bir parçadan insanlar tekrar diriltilip Cenab-ı Allah'ın ilahi huzurunda toplanacaklardır. Bu Cenab-ı Allah'a güç gelen bir şey değildir. Değerli izleyiciler, evet, sayha esas itibariyle büyük bir ses, güçlü bir ses. Ama bunun içerisinde e, yıldırımlar da var. Mesela Cenab-ı Allah Zariyat suresinin kırk üç ve kırk beşinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi semude iskile lehum temette'u hatta hin. Semud kavminde de ibretler var. Onlardan da ibret almak gerekiyor. Onlara bir süreye kadar faydalanın denilmişti. Fe'atev an emri rabbihim. Onlar e, Rablerinin emrinden uzaklaşıp azdılar. Fe'ahazethumus saika. Bu yüzden onları yıldırım çarpıverdi. Ve hum yenzurun. Onlar böyle sağa sola etrafa bakınıp dururken yıldırım birden onları çarpıverdi.
فَمَسْتَطَاعُوا مِنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ. Artık onlar ne yerlerinden kalkabiliyorlar, ne yerlerinden kalkmaya güçleri var, ne de bir başkasından yardım isteyebiliyorlar. Ee, yıldırım onları çarptıktan sonra işte bu hale e, geliyorlar. Bu sıkıntılı duruma düşüyorlar. E, artık bundan sonra e, belki de bu yıldırım, bu sayhanın yani ilk e, sadmesi, ilk çarpması sayılabilir. Yani sayha geliyor, e, ondan sonra yıldırım çarpıyor ve tabii arkasından e, yağmur mu gelecek, aşırı rüzgar mı gelecek, onları e, sağa sola çarpacak, her şeyi perişan edecek. E, tam bilemiyoruz ama öyle anlaşılıyor ki arkasından böyle bir e, durum olacak ve neticede insanlar çer çöp haline gelecek. Evet, e, Cenab-ı Allah insanların sayha neticesinde ne hale geleceklerini de ifade buyuruyor. Mesela Müminun suresinin kırk birinci e, ayetinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. فَاَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ derken onları o korkunç ses yani sayha kaçınılmaz olarak kıskıvrak yakalayıverdi. فَجَعَلْنَاهُمْ غُسَاءً ve biz onları çer çöp yığını haline getirdik. فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Evet, bu ayette bir nevi sayhanın bir maddi bir de manevi neticesi açıklanmış oluyor. Maddi neticesi nedir? Sayha geldiğinde insanlar çer çöp haline dönüşmüş olacaklar. Yani e, o şiddetli sesle beraber yıldırımlar olacak, muhtemelen şiddetli rüzgarlar olacak, belki e, yağışlar olacak. İnsanlar oraya çarpacak, buraya çarpacak. E, hayvanların ayaklarının altında ezdiği çöpler ne hale gelmiş ise insanlar da o hale gelecekler. Bu sayhanın maddi neticesidir. Maddi olarak böyle bir durum meydana gelecek. Peki manevi neticesi nedir? O sayhaya e, maruz olan kişiler tabi zulümleri sebebiyle helak olduklarından dolayı da Cenab-ı Allah'ın rahmetinden uzak olacaklar. Tabi Cenab-ı Allah'ın rahmetinden uzak olan, rahmet mekanı olan cennetten de uzak olurlar. Rahmet mekanı olan cennetten uzak olanların gideceği yer ise cehennemden başka bir şey değildir. Çünkü insanlar ölümlerinden sonra ya cennete gidecekler ya cehenneme gidecekler. Gidecekleri başka bir yer, başka bir yurt yok. Cennete gidemeyenlerin yeri cehennemdir. Dolayısıyla e, ilahi gazap olarak, ilahi azap olarak böyle bir sayhaya uğrayanlar e, cehenneme gitmek durumunda kalacaklardır.
Cenab-ı Allah e, pek çok kavimleri sayha ile helak edeceğini de e, bizlere haber veriyor. Mesela bir e, surede, Sad suresinin on birinci ve on beşinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Cündüm ma hunalike mehzumun minel ahzab. Onlar çeşitli gruplardan oluşmuş ve şuracıkta bozguna uğrayacak derme çatma bir ordudur. Yani böyle hizb, grup, e, aynı zamanda parti anlamına da geliyor. Yani parti işte diğerlerinden ayrılan farklı bir grup anlamına geliyor. İşte o helak edilen kavimler böyle grup grup, parça parça bir takım topluluklardan e, ibarettir. Kezzebet kablehum kavmu Nuh ve Ad ve Firavun zül evtad. Ee, daha önce, onlardan önce, yani bu müşriklerden önce, Peygamber Efendimiz'i inkar eden müşriklerden önce Nuh kavmi e, onu yalanladı. Ad kavmi peygamberlerini yalanladı ve kazıklar sahibi Firavun da e, kendisine gönderilen peygamberi yalanladı. Ve Semudu ve kavmu Lut ve Ashabul Eyke. Ve ayrıca Semud kavmi, Lut kavmi ve Eyke ashabı da, Eyke halkı da peygamberlerini yalanladılar. Ulaikel ahzab. Onlar da bir takım gruplardan ibaret idiler. İn kullun illa kezzebe er-rusule. Onların hepsi peygamberleri yalanladılar. Fe hakka ikab, ve benim azabım onlara hak oldu. Ve ma yenzur haulâi illa sayhata vahide. O gruplardan e, e, her biri böyle helak oldu gitti. Bunlar da, yani bu müşrikler de vakti gelince e, o sayhayı bekliyorlar. O sayhayı bekliyorlar. Ve ma yenzuru haulâi illa sayhata vahide ma leha min fevak, ve e, o gelecek olan sayhadan bunların e, korunmaları e, asla mümkün olmayacak. Yani korunmaları mümkün olmayan o e, azap verici sesi bekliyor bunlar. Dolayısıyla e, geçmişte O kavimler hel, sayha ile helak olmuşlar bazıları. Yine bu helak olan kavimlerin hepsi o sayhaya maruz kalacaklardır. Bir de bu arada Cenab-ı Allah sayha ile ilgili olarak e, münafıkların bir durumunu haber veriyor. Şimdi münafıkların genel özelliği müminlerle kafirler arasında böyle gelip giderler. E, Cenab-ı Allah onlar için müzebzebine beyne zalik. Yani böyle bir o tarafa yönelirler, bir bu tarafa yönelirler. İki tarafında, iki taraf arasında gelip giderler. Ve e, bir kötülük işledikleri zaman Cenab-ı Allah'ın e, bazı tabii olaylar yoluyla veya mucize yoluyla bazı e, felaketlerle insanları helak ettiklerini bildiklerinden dolayı böyle bir ses işitince e, acaba bu ses bizi helak edici sayha mıdır diye de düşünürler. Cenab-ı Allah onlar hakkında Münafıkun suresinin dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Ve izâ ra'aytehum tu'cibuke ecsamuhum. Sen o münafıkları gördüğün zaman onların e, cesetleri, onların vücutları hoşuna gider. Yani e, onlar işte dünyaya düşkün adamlar oldukları için, yemeğe içmeye düşkün adamlar oldukları için kendilerine iyi bakarlar, sağlıklıdırlar vücut itibariyle, e, iyi giyimlidirler, güzel e, giyinmeye çalışırlar. Ve in yekulu e, tesma li kavlihim keennehum huşubun musennede. E, eğer onlar bir şey söylerlerse, hani sen onları e, dikkate alıp, sen onlara dikkate alıp onları dinlersin. Keennehum huşubun musennede. Onlar sanki kendilerine e, elbise giydirilmiş ağaçlar gibidirler. Onlar kendilerine kere, e, ağaç, onlar kendilerine elbise giydirilmiş kereste gibidir, ağaç gibidir. Yahsebune kulle sayhatin aleyhim. Yahsebune kulle sayhatin aleyhim. Ve onlar her sesi kendi aleyhlerine zannederler. Böyle bir sayha, bir güçlü ses geldiği zaman, mesela normal olarak bir yağmur yağacak olsa ve işte yağmurdan önce bir e, gök gürültüsü gelse, geçmiş kavimlerin Böyle sayha ile helak edildiklerini bildikleri için ve tabii kendileri de kendilerine yamukluk yaptıklarını, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haksızlık ettiklerini kendileri bildiklerinden dolayı ne zaman böyle güçlü bir ses, kuvvetli bir ses e, gelse ondan dolayı e, irkilirler ve e, onu aleyhinde e, zannederler. Humul aduvu. Onlar düşmandır. Onlar tabii Allah'ın düşmanıdır, peygamberin düşmanıdır, Müslümanların düşmanıdır. Fahzerhum, onlardan sakın. Yani şimdi güzel söz söylerler ve e, dünyadaki halleri insanı e, celbedici gelir. İşte o halleri insanı bazen aldatabilir. E, onlardan sakınmak gerekiyor. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, onlardan kaçınsın diye onlardan sakın diyor. Tabi Cenab-ı Allah'ın onlardan sakın dediği kişilerden bizim de e, sakınmamız gerekiyor. Katelehumullahu, e, Allah onları kahretsin. Katelehumullahu, Allah onları kahretsin. Enna yufekün, e, nasıl da haktan çevriliyorlar. Nasıl da haktan çevriliyorlar. Evet, e, sayhadan münafıklar korkarlar. Bilerek küfüre giren, e, daha doğrusu gerçekten e, peygamberlerin nübüvvetini inkar edenler ise inanmadıklarından dolayı e, hadi o azabı getir derler. O azap bir gün geliverir ve e, gelince de hepsini çerçöp haline getirir. Değerli izleyiciler, bazen insanlar böyle sayha ile helak e, olurlar ama bazen de hasip ile helak olurlar. Yani üzerlerine e, taş yağdıran e, rüzgarla helak olurlar. Cenab-ı Allah e, Lut kavmini mesela böyle bir e, felaketle onları helak etmişti. Ve e, Kamer suresinin otuz üçüncü otuz altıncı ayet-i kerimelerinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet kavmi Lut'in bin nuzur. Lut kavmi de uyarıcıları yalanladı. İnna erselna aleyhim hasiben illa ale Lut. Neccenahum bi sehar. Ee, biz onların üzerine hasip gönderdik. Yani üzerlerine taşlar savuran rüzgar gönderdik. Nimeten min indina, ee, Ancak Lut kavminin e, ancak e, Lut ailesini kurtardık. E, tarafımızdan seher vaktinde Lut kavmini seher vaktinde kurtardık. Tarafımızdan bir nimet olmak üzere. Kezalike neczi men şeker. E, biz şükredenleri işte böyle kurtarırız. Evet, Lut kavmi gibi bazı kavimleri de Cenab-ı Allah e, hasıb ile e, helak etmiş bulunuyor. Şimdi işte bu hasibin e, mucize olma ihtimali, olay olarak mucize ihtimali bir hayli fazla görünüyor. E, çünkü tabii olay olarak gökten taş yağmaz. E, çünkü taş özgül ağırlığı itibariyle bir, bir hayli ağırdır ve yukarıya taş çıkmaz ve gökten taş yağmaz. E, ancak olsa olsa tozlar e, yukarıya çıkabilir. Yukarıdan toz yağabilir. Ve nitekim işte e, bazen e, özellikle Güneydoğu'ya e, Suriye'den, Irak'tan, çöllerden gelen e, bir takım tozların e, yağmur gibi yağdığını ve etrafın böyle e, hafif bir toz tabakasıyla kaplandığını görüyoruz. Tabii o toz da toz olarak bazen e, adeta toz e, olarak gelip yağıyor ama bazen de hafif yağmurla beraber yağıyor. Netice itibariyle bazen yağmurla birlikte, bazen doğrudan toz bulutu olarak geliyor. E, yağmur gibi insanların üzerine yağıyor. Ama e, tozun dışında e, taş gibi şeyler tabii olarak yağmıyor. Bulutlar e, taş gibi ağır şeyleri taşıyamıyorlar. Dolayısıyla bazı kavimlerin e, hasıb ile helak edilmeleri, hasıbın yanı sıra sayha gibi, denizde boğulma gibi, yere yerin altına girme gibi olayların da e, mucize olduğunu gösterir e, vaziyettedir. E, ve tabii e, bu olaylar e, yine bir yönüyle mucize olduğu gibi başka bir yönle mucize olmayabilir. E, mesela Firavun Kızıldeniz'den geçerken evet onlar e, denizde boğuldular. E, boğulurken ölmeleri normal bir durum. Ama e, esasen nasıl boğuldular? Böyle denize girip boğulmadılar, göle girip boğulmadılar. Onlar denizden e, Musa Aleyhisselam'ın asasıyla açtığı E, artık deniz olmayan yerden geçerken birden deniz üzerlerine geldi ve boğuldular. Boğulmaları tabii bir durum gibi ama e, önceden denizin açılması gayri tabii bir durum. Dolayısıyla mucize, e, mucizevari bir haldir e, denizin yarılması ve insanların yarılan yerden e, geçip oradan kurtulması ya da boğulması artık bir e, mucize eseri sayılmalıdır. Çünkü denizin yarılması bir mucize eseri olarak meydana gelmiş bulunuyor. Ee, Cenab-ı Allah zaman zaman bu tür olayların meydana gelebileceği konusunda insanları uyarıyor. Evet, gerçekte e, tabii olaylar olarak gökten, e, semadan taş yağmıyor ama Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman e, acaba insanlar bundan emin mi diye insanları e, Cenab-ı Allah ikaz ediyor. Mesela Mülk Suresinin on yedinci ayetinde e, şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah: Em emintum men fis semai en yursile aleyküm hasibe feseta'lemune keyfe nezir. Yahut göktekinin üzerinize taş yağdıran rüzgar göndermesinden mi emin oldunuz? O zaman umarım e, nasıl nasılmış bileceksiniz. Yani e, o zaman uyarım nasılmış bileceksiniz. O zaman uyarım nasılmış bileceksiniz. Ee, insanlar ancak gökten taş geldiği zaman o uyarıyı anlayacaklar ve bileceklerdir. Ee, Hasip da e, Cenab-ı Allah'ın insanları helak etme yollarından birisidir. Ee, tabii olaylar şeklinde görünmesinden çok bir mucize olduğu anlaşılıyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.